Eskiden insanlar meşhur olabilmek için yıllarca çabalar, terler dökerdi. Şimdilerde meşhur olmak için başka şeyler dökmek gerekiyor anacığım.
Ayfer, biz nereye gidiyoruz böyle?
Topçularla popçuların hop oturup pop kalktıkları ve medyanın da orada bulunduğu meşhur bir bara gidiyoruz.
Aa, bizim orada ne işimiz var? Kız, yoksa birisiyle mi buluşacaksın ha?
Hayır şekerim, içimdeki yeteneği keşfetmeye gidiyorum. Sanatçı olacağım. Ah!
Kıyafetine bakılırsa aşifte olmaya gidiyor gibisin.
Aman hiçbir şeyden anlamazsın. Sersem, bu benim sahne kıyafetim ayol. Herhalde medyanın karşısına sokak dilberi olarak çıkamazdım değil mi?
Aa, ne sahnesi, ne medyası Ayfer? Medya seni ne yapsın?
İsterse dizi çektirebilir, isterse talk show yaptırabilir. Hatta şarkı da söylettirebilir. Şu vücuttan her şey olur kız. Hadi yürü, çıkart o eşarbı. Yanıma yakışmıyorsun. Şan, şöhret ve şerefime hayatım. <laughs>
Şerefine canım.
Baksana kız, şu herif bana nasıl bakıyor.
Aa, menajer falan mı acaba? Gözlerini memelerine dikmiş bakıyor.
Sanatıma hayran kaldı hayvan. <laughs> Sen biraz bekle beni burada.
Ne yapıyorsun Ayfer?
Göreceksin şimdi hayatım. Sanat hayatıma başlıyorum. Merhaba televole.
Merhaba bayan. Buyurun masamıza şeref verin.
Lan öküz! Ne bakıyorsun öyle dik dik? Genç ve güzel bir kadınım diye eğlenmeye hakkım yok mu he?
Siz ne diyorsunuz hanımefendi ya? Size kim ne yaptı ya?
Ben sizin bildiğiniz kadınlardan değilim. Belki fakir olabilirim ama mağrur, mağrur ama mağdur. İşte orada dur. Vücuduma sahip olabilirsin ama ruhuma asla.
Hanımefendi çok mu içtiniz?
Evet içtim. İçmişim başım dönüyor, dönüyor. Ayrılanlar hep dönüyor, dönüyor. Salla, salla, gönül memeler oynasın. Salla, salla, yer yerinden oynasın.
Sarhoş galiba.
Haydi! 60, 70, 80, 90. Hey! Bana derler kadırgalı Ayfer. Bana yan bakanın gözlerini oymazsam namus.
Ne yaptın kızım sen ya? Biri ambulans çağırsın. Ambulans! Ambulans!
Hanımefendi niye vurdunuz bu adamı?
Bu sorunuza şöyle cevap vermek istiyorum. Kalbim duraksız haykırışlarda.
Olay nasıl gelişti? Yani nasıl oldu da vurdunuz adamı?
Evet, benim hayatım biraz roman, biraz film, uzun bir hikaye ama çok iyi reyting alır.
Öldürmeden önce göbek atıyormuşsunuz adamla.
Yok, ben atıyordum, o topluyordu. <laughs> Kaçma be! Ay çok espriliyimdir. Çok da güzel oynarım. 60, 70, 80.
Manyak bu komiserim ya. Durup dururken öldürdü arkadaşımı ya.
Niye vurdunuz bu adamı hanım, söyler misiniz?
Söyleyemem komiserim, ancak canlı yayında televizyonların muhtarına ya da Hakan'ıma açıklarım.
Arkadaşınız biraz kafadan şey mi?
Yo değildir. Meşhur olacağım diye beni buraya getirdi. Sonra da adamı bıçakladı.
Ha, şimdi anlaşıldı mesele.
Ne anlaşıldı komiserim? Şimdi bu kadın bu adamı niye vurdu?
Sizin yüzünüzden vurmuş.
Bakın sevgili medya kardeşlerim, benim rol kesmem adam kesmemden daha hoştur. İsterseniz anılarımı yayınlayabilirsiniz gazetenizde. Benim neyim eksik Kumkapılı Zeynep'ten, Kadırgalı Aysel'den, Sibel'den, Hülya'dan he? Ben de isterim gül yanaklar.
Görüyorsunuz işte, olay açık. Sizin yüzünüzden vurmuş kadın adamı.
Niye bizim yüzümüzden ya? Biz ne yaptık ki?
Evet.
Daha ne yapacaksınız be? Daha ne yapacaksınız? Bütün abuk subuk insanları televizyona çıkarıyorsunuz. Kız kaçırdı diye Musa'ya, adam öldürdü diye Zeynep'e dizi çektiriyorsunuz, şarkı söyletiyorsunuz. Bu zavallı insanlar da böyle meşhur olunur sanıyorlar.
Ama öyle olunmuyor mu komiserim? Duymadınız mı? Kumkapı Zeynep ne demiş? Benim sanat gücümü bu olay ortaya çıkarttı demiş. Bakın, benim sanat gücümü de ortaya çıkarttı. Medyacı kardeşlerim, sabaha kadar tekliflerinizi açıyorum.
Aa, Ayfer sus.
Kaçma.
Hiçbir şey diyemezsiniz, hanım haklı. Yürü bakalım kızım. Medya seni sonuna kadar açmadan biz içeri kapatalım.
Ay.
Son bir şarkı söyler misiniz?
Şimdi konuşmak istemiyorum. Anılarımı...
Bir şarkı ver.